Hepinize yeni bir videodan merhaba. Bugün sizlere Photoshop uygulaması sayesinde şu fotoğrafı nasıl neon efektiyle bu hale getirdiğimi sizlere iki katman üzerinden Photoshop içinde anlatacağım. Bu videomu sonuna kadar izlerseniz çok kolay 5 dakikada bu fotoğrafı nasıl bu hale getirdiğimi göreceksiniz. Bundan sonra da Photoshop üzerinden videolarımı sizlere sunmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi hazırsak geçelim. Photoshop uygulamasını hemen açıyorum ve fotoğrafımı açarak sizlere iki katmanda nasıl bu fotoğrafı bu hale getirdiğimi göstereceğim. Photoshop uygulamasını açtım ve fotoğrafımı gördüğünüz gibi ekranıma getirdim. Siz de ekranda direkt aç kısmından fotoğrafınızı ekranınıza getirdikten sonra sağ alt kısımdaki katmanlar kısmından degrade eşleşmeyi buradaki logodan seçiyorsunuz. Degrade eşleşmeyi açıyoruz. Ben önceden değiştirdiğim için sizde böyle gözükmeyecektir. Hemen şunu şöyle değiştiriyorum. Bu şekilde gelecek sizin de ekranınıza. Sağ kısımdan bu benim bastığım renkler seçeneğine basarak bu degrade düzenleyicisini açmanız gerekmekte. Daha sonrasında bizim ilk katmanımız mavi katmanı vereceğiz. Siz neon efekti olarak ben size gösterdiğim kısımdaki mavi katman yerine farklı bir renkte ekleyebilirsiniz. Sadece arka kısımdaki mavi katmanı ekleyeceğiz. Şöyle ben buradaki beyaz simge içindeki renge tıklıyorum ve buradan kendi seçeceğim rengi oluşturuyorum. Şöyle ben maviyi seçtim. Gördüğünüz gibi bu arka planımızdaki renk olacak. Daha sonrasında üstüne neon efektiyle kırmızılık vereceğiz. Ben buradan seçtiğim renk üzerinde şöyle oynama da yapayım biraz. Tamam diyorum. Daha sonrasında buraya da tamama bastıktan sonra bu katmanım oluştu. Tekrardan aynı şekilde sağ alt kısımdan degrade eşleşmesini açıyorum. Ve burada açmış olduğum degrade eşleşmesi gördüğünüz gibi sizde de büyük ihtimal beyaz olacak. Bu kısımdan tekrardan açıyoruz sağ kısımdaki degrade eşleşmesinden. Buradaki renkleri tam tersine değiştireceğiz. Renk durakları arasındaki değişimi şöyle tam tersine çeviriyoruz. Ve buradaki rengi de bırakıyorum. Buradan biraz koyuluk isterseniz siyahlığı biraz arttırabilirsiniz. Ben siyahlığı ellemeyeceğim. Tekrardan beyaz kısma geliyorum. Ve renk kısmındaki sol alttaki renge basıyorum. Ve buradan benim isteyeceğim rengi seçiyorum. Ben şimdi biraz açık bir kırmızı seçeceğim. Size de önerim odur. Biraz daha parlak bir şekilde gözükmesini istiyorum. Tamama bastıktan sonra burada da tamam diyorum ve kapatıyorum. İşte arkadaşlar bu kadar. Sadece iki katman oluşturuyoruz ve şimdi bunlar üzerinde oynama yapacağız. Peki bundan sonra ben bu kısımdaki mavilik arkaya gelsin istediğimde ne yapmalıyım? Hemen CTRL artı I tuşuna basarak Mavi katmanı öne getiriyorum. Gördüğünüz gibi şuradaki beyazlık siyahlık oldu. Yani şuradaki değişimi yakaladım. Şöyle göstereyim ben sizlere. Şimdi siyah kısım üzerinde ben buradan geliyorum ve fırça aracını seçmek istiyorum. Fırça aracını seçtikten sonra fotoğrafımız üzerinde kırmızılıklar getireceğiz. Biz bu kırmızılıkları gördüğünüz gibi tek tek yavaş yavaş getireceğiz. Ben şimdi bunu geri alıyorum tekrardan. Çünkü size bir şey daha göstereceğim ve sonrasında direkt başlayacağız. Şimdi ben buraya yaklaştırıyorum ve kırmızılığımı gördüğünüz gibi koyabiliyorum. Ben bu iki katman arasında gidip gelmek istiyorum. Yani öteki katman üzerinde de maviyi tekrardan almak istediğim zaman da gördüğünüz gibi X tuşuna bastığımda sol kısımdaki beyaz ve siyahlıklar yer değiştiriyor. Ben tekrardan X'e bastığımda gördüğünüz gibi mavilikler tekrardan geliyor. Yani biz burada X'e bastığımız zaman kırmızılıkların üzerine sileceğimiz zaman şöyle getiriyorum. Silgi gibi kullanabiliyoruz kalem aracımızı. Şimdi tekrardan baştan başlıyorum ve sizlere göstereceğim şeyler. Fırça aracımızı seçtikten sonra şöyle şurada seçtikten sonra üst kısımdan boyutlara değiştirmemiz lazım. Ben bunun boyutunu 500'e yakın kullanıyorum. Çünkü fazla yakınlaştırırsam kırmızılıkları daha fazla gösterecek. Yani bu bizim tam yansımayı istediğimiz şekilde göstermeyecek. Buradaki bir diğer ayar ise akış kısmını %20 yapmanız lazım. Daha sonrasında opaklığı %100, düzgünleştirmeyi de 0 olarak bırakıyorum. Ve fotoğrafımın üzerinde oynama yapmak için fotoğrafımı alt tuşuyla basıp yakınlaştırıyorum. Alt tuşuyla basılı tutarsam fotoğrafımın üzerinde yakınlaştırma ve uzaklaştırma işlemi yapıyorum. Fotoğrafımın üzerinde iyice yaklaştırıyorum ve kafa kısmından yavaşça başlamak istiyorum. Ben buranın biraz kalınlığını azaltacağım. Diğer kısımlara geldiğimde arttırmak istiyorum. Şöyle X tuşuna bastım ve rengim değişti. Şimdi başlıyorum yavaştan.
And I've been chillin', watching the ocean with you. Baby, up with a slow motion crew. And we up in our clouds when people change, but not us. And we just chillin', kicking it, kissed by the sun. Could be soaked to the skin in the monsoon. I know she got the good vibes when seasons change.
Seyrek kısımlara geldim şimdi arkadaşlar. Opaklığı %50 yaptım ve boyutu biraz daha arttırdım. Şöyle şu kısımların bazı bitiş kısımlarında ben gölgemin daha kuvvetli olmasını istediğim için azaltarak şöyle sizlere göstermek için buralara opaklığı azalttığım şekilde yapıyorum.
'Cause you got me holding, holding.
'Cause you got me holding, holding.
Sizlere tekrardan göstermek istiyorum. Fotoğrafımın keseceğim yerlerini yaklaştırıyorum. X'e basıyorum. Ve böyle bu şekilde köşelerini tekrardan temizliyorum. Boyutunu da dediğim gibi şu sol üst kısımdaki sertlik kısmından ayarlayabiliyorsunuz. Alt tuşu ile uzaklaştırıyorum ve yakınlaştırıyorum dediğim gibi. Ve buradaki kısımları temizliyorum son rötuş olarak. Şimdi fotoğrafım bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi fotoğraf gayet canlı bir şekilde neon efektini uygulamış olduk. Neon efektinin kırmızı kısmının detaylarını gördüğünüz gibi sağ taraftan sol tarafa doğru bu şekilde vurdurmuş oldum. Siz de kendi fotoğraflarınızı bu şekilde yapabilirsiniz. Hemen bir fotoğrafı kaydedelim. Kalitesini daha iyi anlamak için bir de o PNG olarak bakalım. Masa üstüne kaydediyorum. Şöyle kayıt 1 yazalım buna. Kayıt ettim. Tekrardan geliyorum. Kayıt 1'e bakmak için. Şimdi fotoğrafımı kaydettim. Tekrardan diğer fotoğraf ile yeni fotoğrafımızın arasındaki farkı görüyorsunuz. Bu kısımlara neon daha yakın olduğu için daha fazla vurdu ve şu kısımlara da yansımasını vermiş olduk gördüğünüz gibi. Fırçanızın boyutunu büyütüp veya küçülterek bu şekilde sizler de benim gösterdiğim şekilde yapabilirsiniz. Neon efekti yapma aslında bu kadar basit arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz aşağı kısımdan videomu beğenmeyi ve kanalıma da abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Yeni videolar tekrardan dediğim gibi Photoshop olmak üzere gelecek. Beni takip etmeniz yeterli olacaktır. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.
You got me holding, holding.